Hüseyin Rahmi Gürpınar, Mürebbiye. Dehri Efendi çok sert mizaçlı bir emeklidir. Bilim, fen ve edebiyat meraklısıdır. Fransızcayı iyi bilir. Karısı ölmüştür. Melahat adındaki çirkin kızını evlendirdiği Sadri'yi iç güveysi almıştır. on sekiz yaşlarındaki Şemi adlı oğlunu dersini bilemediği zamanlarda falakaya yatırmaktan çekinmez. Yalıda Dehri'nin kardeşi Amca Bey de vardır. Bütün servetini bitirmiş, yalıya sığınmış çirkin ve kambur bir adamdır. Bir gün Dehri bir cariyeden olan iki küçük çocuğu için Fransız Angel'ı mürebbiye olarak tutar. Fettan bir kadın olan Angel, damat Sadri, Şemi ve Amca Bey'i baştan çıkarıp birbirine düşürür. Konaktaki tüm erkekler tuhaflaşır. Durumu fark eden Dehri Efendi, Şemi ve Amca Bey'e harem dairesini yasaklar. Evli olduğu için Sadri hareme girebilmekte, bu da Şemi'yi kıskançlıktan deli etmektedir. Bir gece çıldırır, eline hançeri alıp Angel'ın kapısını kırar. Odayı deli gibi arar ve aradığı sürprizi dolapta bulur. Dehri Efendi. Şemi, Angel'ı öldürüp intihar eder.